Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rafadan Tayfa komik montajı izleyeceğiz. Şimdi e, ilk önce ağzınıza suyu alın. O zaman ağzıma ben suyu alıyorum. E, ağzımdaki suyu püskürtürsem e, oyuncaklarıma gelecek ve defterlerime, o yüzden oyuncaklarıma doğru püskürt. Ve burada benim ışığım var, o yüzden ışığımı almam lazım. Git bakalım. Çok güzel durdu. Düşme lan. Fena durdu. Hadi o zaman ağzınıza suyu alın. Başladı. Başlayalım.
Hayri. Sizin isminiz? Cafer.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz?
Ben ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi.
E, alo. Alo. Ha, hayırlı işler.
Cemre! Şerefsiz! Hadi şerefsiz sensin lan. Namussuz!
İyi misin dayı?
Hı hı.
Allah senin belanı versin.
Hı. Hı.
Bebekken bununla oynarmışım.
Aa.
Benim de vardı böyle bir oyuncağım.
Bana ne?
Aklıma ne geldi? Biz de sevdiğimiz eşyayı saklayabiliriz böyle. Bir yıl sonra açıp bakarız. Ekmek arası köfte de mi koydun?
Ne yapayım? En sevdiğiniz şeyleri koyun demiştiniz. Ben de koydum.
Senin kafanı...
Sana ne diyeyim ben şimdi?
Bu nedir lan?
Hı hı.
Bu hayvan boş ama.
Ciddi misin oğlum?
Anan nasıl moruk?
Hayri, iyi poz ver de güzel çıksın.
Hı hı hı. Hı.
Çok mu kötü?
Hı.
Eyvah! Şu hale bak.
Şimdi ananı laciverde boya.
Yine siz ha? Dördüncünüz nerede?
Ay.
Şimdi size gösteririm.
Hayri, ellerini kavuştur.
Hı.
Siz hala oyuna devam mı ediyorsunuz? Do- doğrudur. Onaylıyorum ben de.
Dayı ne diyorsun?
Hayri biliyorsunuz ki oldukça renkli bir kişidir.
Hı hı.
Hayri, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize bugün ne anlatacaksın?
Sana ne lan?
Yani işte herhangi bir şey anlat.
Ee,
Bir gün askerde yatıyorum. Tembaşı Jason geldi. Abi dedi, kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce Erray'ın bir de sabah içtimaya mı katılıyor?
Hayri'nin nefes kesen hikayesinden sonra Kamil'e dönüyoruz.
Hı.
Kamil?
Anan nasıl moruk?
Buyurun.
Oğlum Mert, ben Basri amca.
Merhaba Basri amcacığım. Basri amca arıyor.
ee, ne yapayım?
Babamı mı istiyorsun Basri amca?
Yok evladım.
Hı.
Ananı arıyorum.
Gerçekten mi?
Göremezsin tabii Akıncığım. Kuzenim dünyanın ta öbür ucundan getirdi bunu.
Metropol'de sağlık.
Arkadaşlar bayağı zordu. Yarısını üzerime döktüm zaten. <laughs> Ben gülmeyen varsa gerçekten helal olsun. Bu arada. Lan ne oluyor? He, tamam tamam tamam. Arkadaşlar gerçekten gülmeyen varsa helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten bayağı zordu. <laughs> Yarısı zaten üzerime döküldü ya. <laughs> O zaman arkadaşlar kanalıma <laughs> aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki seri için aşağıdan hemen e, like atın. E, yüz, yüz like olursa devamını getireceğim arkadaşlar. O zaman görüşürüz.